Arkadaşlar merhaba, Türkçe Hane'ye hepiniz hoş geldiniz. Limit Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere sözcük öbeklerinde anlamla ilgili 8. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu cümlede geçen egemen söylemin kırılması sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günümüz Türk şiirinin toplumumuzu ve insanımızı sağlıklı bir biçimde yansıtabilmesi için egemen söylemin kırılması gerekir. Bakın burada egemen söylem demiş. Ne demek istiyor arkadaşlar? Egemen söylem ifadesiyle popüler olan ya da hakim olan duygu ve düşünceden bahsediyor. O zaman bu ifadeden de anlaşılması gereken şey şudur. Popüler olan söylemin kırılması ya da hakim olan ifadenin değiştirilmesi anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda geleneksel şiir anlayışını sürdürmek, hayır, böyle bir şey söylemiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Şiirde sanatlı ve süslü söyleyişten uzaklaşmak, süslü ve sanatlı söyleyişle alakalı da bir şey söylememiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Şiirin toplumu birleştiren mesajlar içermesini sağlamak. Arkadaşlar toplumu ilgilendiren bir mesajdan da bahsetmiyor. Bunu da elemiş oluruz. Okurun duygu dünyasına seslenen şiirler yazmak. Bakın herhangi bir duygudan da bahsetmemiş. Okurun duygusundan da bahsetmiyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Şimdi burada B seçeneğine baktığımızda var olan şiir tarzını değiştirmek. Evet bakın egemen olan söylemin kırılması demişti. Yani popüler olan, hakim olan, kabul görenin değiştirilmesi anlamına gelir. Burada da var olan şiir tarzı diyerek bunu kastetmiş. O yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu cümlede geçen kısırlaştırıcı ilkelerden uzaklaşmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İkinci yeniyle gelen şairlerin çoğu kısırlaştırıcı ilkelerden uzaklaşıp kendi şiirinin sorumluluğuna yüklenir. Bakın burada kısırlaştırıcı ilkeler derken anlatılmak istenen şey nedir? Verimsiz ya da etkisiz hale getirmek anlatılmıştır. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Özgürlüğü kısıtlayıcı eylemlerde bulunmak. Herhangi bir özgürlükle ilgili bir kelime yok, bir ifade yok. O yüzden bunu elemiş oluruz.
Toplumsal şiir anlayışını benimsemek. Arkadaşlar toplumsallıkla ilgili bir ifade de yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Şairin verimini düşüren eleştiriler yapmak. Bakın burada da herhangi bir eleştiriden de bahsedilmemiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Yaygın güzellik anlayışına aykırı düşmek. Aykırı düşmekle de ilgili bir şey değil bu. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise sanatçıyı körelten kurallardan kaçınmak. Evet, kısırlaştırıcı derken sanatçıyı körelten kurallardan bahsediyor. Onlardan uzaklaştığını yani kaçındığını ifade etmiş. O yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu parçada geçen arkasına aldığı rüzgarla yelkenleri şişirmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu yazar kadın yazarlara göre daha çok tanınıp daha çok satıyor. Kadın yazar olarak arz talep dengesini oturtarak arkasına aldığı rüzgarla yelkenlerini şişirip zamanın galibi olarak toplumu daha iyi gözlemliyor. Arkadaşlar burada arkasına aldığı rüzgarla yani arkasına aldığı kuvvetle, güçle, rüzgarı burada bir güç olarak kullanmış. Ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yelkenlerini şişirmeye çalışıyormuş. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Geçmişteki yanlışların farkına varmak. Geçmişteki yanlışlardan bahsetmiyor. O yüzden bunu elemiş oluruz. Aykırı bir sanat anlayışı oluşturarak halkın tepkisini almak. Aykırılıktan, halkın tepkisinden de bahsetmiyor. C seçeneğini de elemiş oluruz. Eleştirmenlerin beğenisini kazanmaktansa halka yönelik yapıtlar oluşturmak. Bakın böyle bir şeyden de bahsetmez. Bunu da elemiş olduk. Ölümsüz eserlerle asırlar boyu unutulmamak. Ölümsüzlük anlamına da gelmez. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. A seçeneğinde yer alan okurun desteğini sağlayarak yani onu arkasına alarak onun kuvvetiyle, onun gücüyle sanatında rahatça ilerlemek. Yani yelkenlerini şişirmek, halkı yanında hissetmek, onun gücünden faydalanmak anlamına gelir bu ifade. O yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, bu parçada geçen altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet Haşim'in şiiri üzerine bugün yeni şeyler söylemek çok güç. Verilecek her yargı, ileri sürülecek her sav başkalarının söylediklerini yinelemek olacaktır. Denebilecek bütün yaklaşım yollarını kullana kullana neredeyse şablonlaştırdığını görerek vardık bu kanıya. Bakın burada şablonlaştırmak ifadesiyle anlatılmak istenen şey nedir? Şekillendirmektir değil mi arkadaşlar? Şablonla insanlar duygu ya da düşüncelerini şekillendirmiş olur. Ya da diğer bir ifadeyle şablonlaşmak şu anlama gelir.
Basma kalıp anlamına gelir arkadaşlar. Basma kalıp ya da klişe anlamlarına da gelebilir. Şimdi seçeneklere bakalım isterseniz. A seçeneği dursun. Yenilikçi bir anlayışın peşinde koşmak bu anlama gelmez. Yenilikçilikten bahsetmez. Basma kalıp klişe demiştik. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Yazarın şiir anlayışını basitleştirdiğini görmek böyle bir şey de ifade etmez. Basitlikten bahsetmiyor. Bunu da elemiş olduk. Şiir alanında başkalarının söylediklerine değer vermek herhangi bir kişinin görüşüne değer verip vermediğini de ifade etmiyor. D seçeneğini de elemiş oluruz. Orijinal söylemler edinmek için gayret sarf etmek. Arkadaşlar orijinallikten bahsetmiyor. Dikkat edin. Basma kalıp klişe ifadelerden bahsediyordu. Bu da olamaz. E seçeneğini de elemiş olduk. A seçeneğine bakacak olursak kalıplaşmış bir tarzın varlığını hissetmek. Kalıplaşmış, klişe olan, basma kalıp olan yani şablonlaşmış bilgiden bahsediyor. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru, altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? O büyük zikzakları elinin tersiyle itmiş, kendi duyarlılık toprağında derinleşmeyi seçmiş, çizgisi tutarlı bir şairdir. Bakın, elinin tersiyle itmek ne anlama gelir arkadaşlar? Reddetmek anlamına gelir. Bunun dışında kabul etmemek anlamına gelir değil mi? Ya da ilgisiz kalmak anlamına da yine gelebilir. Seçeneklere bakalım isterseniz. A seçeneğinde ustalık döneminde yazdığı yapıtlar sanatsal değer bakımından tartışılmaz. Böyle bir kelime yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Sanatçı yaşamı boyunca hiçbir zaman söyledikleriyle çelişkiye düşmemiştir. Herhangi bir çelişki değildir elinin tersiyle itmek. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Deneyimli yazarımız hassas konuları işlemeyi tercih etmiştir. Elinin tersiyle itmek hassas konuları işlemek anlamına da gelmez. D seçeneğini elemiş olduk. Şairimiz iç dünyasını eserlere aktarırken sembollerden yararlanmış. Bakın herhangi bir sembol anlamına da gelmez. O yüzden bunu da elemiş olduk. C seçeneğine baktığımızda ise edebiyatın sadece şiir alanında eser veren şairimiz başka türle ilgilenmemiştir. Yani diğer türleri elinin tersiyle itmiştir. Onları kabul etmemiştir. Onları reddetmiştir. Sadece şiir alanında eser kaleme almıştır anlamına gelir. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Altıncı soru, bu parçada geçen altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bu kitaba hayatımı harf harf işledim. Bu kitap çağdaşlarını papağanlıktan kurtarmak için yazıldı. Arkadaşlar, altı çizili sözde dikkatimizi çeken ifade nedir? Papağanlık kelimesidir. Papağan sürekli aynı şeyleri tekrar eden anlamına gelir. Ve burada da çağdaşlarının sürekli aynı konuları işlediğini ve aynı şeyleri dile getirdiğini söylüyor sanatçı ve bunları da onlardan kurtarmış. Yani aynı şeyleri tekrar etmekten vazgeçip bu sanatçı ne yapmış arkadaşlar? Özgün, yeni şeyler ortaya koymuş. O yüzden de orijinalliği yakalamış bir sanatçıdan bahsediyoruz. Seçeneklere baktığımızda geleneksel öğelere bağlı kalmak, bu geleneğin dışına çıkmış oluyor. Yeni bir şeyler ortaya koymuş oluyor. O yüzden A seçeneği yanlıştır. Bunu elemiş oluruz. Var olanın üstüne değişmeler yapmamak demiş. Bakın bu değişiklik yapıyor. Yeni bir şeyler ortaya koyuyor. Bu ifade de yanlıştır. B seçeneğini de elemiş olduk. C seçeneği dursun. Geçmişi taklit edip aynen aktarmak. Arkadaşlar taklit etmiyor bu sanatçı. Yeni bir şeyler ortaya koyuyor. Bunu da elemiş olduk. Edebiyata yeni bir anlayışın kapılarını kapatmak. Bu da değil. Yeni bir anlayış getiriyor zaten. O yüzden E seçeneğini de elemiş olduk. Yenilik peşinde koşup özgün yaratılar oluşturmak. Bizim de anlatmak istediğimiz şey bu. Çağdaşlarını papağanlıktan kurtararak yeni şeyler, özgün şeyler, orijinal şeyler, farklı şeyler ortaya koymaya çalışmış bu sanatçı. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru, bu cümlede geçen su üstüne yazı yazmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatın su üstüne yazı yazmak gibisinden boş bir uğraşı olduğuna inananların sayısı zamanımızda az değildir. Arkadaşlar biliyorsunuz su üstüne yazı yazmak imkansız bir şey. Dolayısıyla burada da sanatçı bakın boş bir uğraş olarak görüyor su üstüne yazı yazmayı. O halde su üstüne yazı yazmak ne anlama gelir? Boşuna uğraşmak, olmayacak işlerle uğraşmak anlamına gelir. Seçeneklere bakalım. Sözü başka anlamlara gelecek şekilde kullanmak bu değil. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Halka yansıyacak hedefine ulaşacak konulara yer vermek, herhangi bir hedeften ya da halka yansıyacak bir şeyden de bahsetmez. Bu anlama gelmez. B seçeneğini de elemiş oluruz. Önemli olayları ayrıntılarıyla vermeye çalışmak. Arkadaşlar herhangi bir önemli olay değil, aksine boş bir uğraş olarak gördüğü için bu da önemsizdir. O yüzden C seçeneğini de elemiş olduk. D seçeneği kalsın. Şeffaf ve açık bir anlatıma sahip olmak bu anlama hiç gelmez arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde ise kısa sürede yok olup giden çalışmalar yapmak. Evet, yani boşuna uğraşmak, herhangi bir değere sahip olmayacak işlerle uğraşmak anlamına gelir. Su üstüne yazı yazmak budur. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır.
8. soru, bu cümlede geçen altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Çağımızın usta sanatçısı, okuyucusu Türkçenin labirentlerinde yolunu kaybetmeden ilerlemeyi başarmış. Bakın burada labirent kelimesine bakacak olursak karışık, karma karışık olan yer anlamına gelir. Dolayısıyla Türkçenin labirentlerinde, yani dilin o karmaşık yapısında yolunu kaybetmeden ilerlemeyi başarmış bir sanatçıdan bahsediyor. Bu da bu anlama gelir. Seçeneklere baktığımızda sembollerle dilin özelliklerini yansıtmak herhangi bir sembolden bahsetmiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Türkçenin bilinmeyen özelliklerini tanıtmak. Aslında labirent derken kısmen bu anlamı çağrıştırsa da arkadaşlar herhangi bir karışık yapıdan bahsetmediği için C seçeneğini de elemiş oluruz. Dilin gramer yapısını değiştirmeye çalışmak herhangi bir şeyin değişmesinden de bahsetmiyor. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Sözcüklere farklı anlamlar yüklemeye çalışmak. Bakın farklı bir anlamdan da bahsetmiyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğinde ise dilin karmaşık yapısında, yani labirentlerinde anlaşılmazlığı gidermek, yani yolunu kaybetmeden ilerlemeye çalışmak, ilerlemeyi başarmak anlamına gelir. O yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, bu cümlede geçen eşiği geçmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yeni şairler için yapılan yapıcı, yol gösterici uyarılar eğer yararlanmayı bilirlerse şiirlerini bir an önce kurmalarında, eşiği geçmelerinde onlara zaman kazandıracaktır. Burada eşiği geçmek sözüyle anlatılmak istenen şey belirli bir seviyeyi, belirli bir aşamayı geçmek anlamlarına gelir arkadaşlar. Önemli bir noktayı geçmek anlamına gelir eşiği geçmek ifadesi. Seçeneklere bakalım. Şiirde yeni motifler kullanmak herhangi bir yeni bir motiften bahsetmiyor. O yüzden bunu elemiş oluruz. Başarıyı yakalamanın yollarını aramak. Arkadaşlar zaten bu sanatçı bir yola girmiş fakat bir eşik, bir kırılma noktası bekliyor. O yüzden bu da değildir. Bunu da elemiş oluruz. Gelecek kaygısı taşımak herhangi bir gelecek kaygısını da ifade etmiyor. C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Gün geçtikçe gerçeklikten uzaklaşmak, gerçeklikle de bir ilgisi yok. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde ise istenilen duruma ulaşmanın büyük zorluklarını aşmak. Evet, kırılma noktasına gelmek ya da arkadaşlar önemli bir noktaya, önemli bir sonuca elde etmek için büyük zorlukları aşmak anlamına gelir. Eşiği aşmak ya da eşiği geçmek ifadesi. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
10. soru. Bu cümlede geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hayatın içinde dönüp durmaya alıştığımız dar ve ezberlenmiş sınırlarının sahte olduğunu, doğallığından emin olduğumuz şeyin olsa olsa bizim körce bellediğimiz bir sabit nokta olduğunu ancak kitaplardan öğrenebilirsiniz. Bakın burada körce bellediğimiz bir sabit nokta demiş. Bununla anlatılmak istenen şey nedir arkadaşlar? Sabit fikirli olma demek arkadaşlar. Yine aynı zamanda bu ifade değişik fikirlere açık olmama anlamına da gelir. Çünkü körce bellediğimiz, körü körüne savunduğumuz anlamına gelir kısacası. Seçeneklere bakalım. İnsanın gerçek yaşamla bağını taze tutması. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bakın bir körü körüne ya da sabit bir fikirli olmaktan bahsetmiyor. O yüzden bunu elemiş oluruz. Her duygunun insanda oluşturduğu etkileri anlamaya çalışma. Herhangi bir etkiyi anlama da yok. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. İnsanın zihnini kurcalayan sorulara cevap aranması. Zihni kurcalayan ya da bunlara cevap arama gibi bir durum da yok. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Kültürümüzdeki yozlaşmanın en aza indirilmesi. Herhangi bir yozlaşmadan da bahsetmemiş. E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğinde yer alan sorgulanmadan kabullendiğimiz değişmeyen doğruların olması. Evet, körü körüne bağlandığımız sabit fikirlerimizin olduğunu, yani değişik fikirlere açık olmadığımızı ifade ediyor bu ifade. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. 11. soru. Altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Şiirlerimizin bir işlevi varsa o da dünden yarına giden yolda köprüler kurmasıdır. Bakın dün dediği şey nedir arkadaşlar? Geçmiştir. Yarın dediği şey gelecektir. Ve burada dikkat ettiğimiz bir nokta ise nedir arkadaşlar? Köprüler kurması, yani bağlantı kurması ya da geçmişle geleceği ilişkilendirmesi anlamına gelir değil mi? Geçmişle geleceği birleştirmesi anlamına gelir. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Alanında otorite kişilerin desteğini almadan ayakta duramazsınız. Herhangi bir otoritenin desteğini almaktan bahsetmiyor. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Hayal ürünü objelere bağlanması sanatçıyı halktan uzaklaştırıyor. Yine herhangi bir hayale bağlanmaktan ya da sanatçıyı halktan uzaklaştırmaktan da bahsetmemiş. C seçeneğini de elemiş oluruz. Kültürel faaliyetler dayanışmanın olmadığı yerde amacına ulaşılamaz. Herhangi bir dayanışmadan da bahsetmiyor. Bunu da elemiş olduk. Kıskançlıkla hırsın iç içe olduğu bir yerde sevgi yeşermez. Arkadaşlar ne kıskançlıktan ne de sevgiden bahsediyor. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğinde yer alan romanlarında tarihi olaylarla Güncel olayları birleştirmeyi başarmış. Tarihi olay dediği şey dünden yani geçmişten gelen, güncel olay derken de yarına ya da geleceğe ya da şimdiki zamana atıfta bulunarak bunların birleştirilmesini, bunlar arasında köprüler kurulmasını istiyor. O yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 12. soruya. 12. soruda bu cümlede geçen hayal güçlerinin dizginlerini salıvermek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bazı yazarlar bir yandan yaşamın karmakarışıklığını görerek alaycı bir tutum takınırken bir yandan da hayal güçlerinin dizginlerini salıvermeyi seçerler. Burada hayal güçlerinin dizginlerini salıvermek sözüyle anlatılmak istenen hayal unsurlarını kontrolden çıkarmak, onlara fazla müdahale etmemek, onları yani hayal güçlerini özgür bırakmak anlamına gelir. Seçenekleri değerlendirdiğimizde yapıtın içeriğinin şekillenmesinde gerçek yaşamdan tamamen uzak kalmak. Bakın bu gerçek yaşamdan tamamen uzak olmak anlamına gelmez. O yüzden A seçeneğini elemiş olurum. Ayakları yere basmayan bir anlatımda ısrar etmek. Arkadaşlar herhangi bir anlatımda da ısrar etmiyor. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Gerçekleri ciddiye almadan hayatın soyut yönlerine ağırlık vermek. Bakın burada herhangi bir hayatı ciddiye almama durumu da söz konusu değil. O yüzden D seçeneğini de elemiş olduk. Hayallerin yapıta egemen olması için gayret etmek. Kısmen bu çağrıştırmış olsa da arkadaşlar tam olarak da onu ifade etmiyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde yer alan eserin oluşumunda düşsel gücü özgürce kullanmak. Yani onu salıvermek, onu rahat bırakmak, onu fazla sıkmamak, onlara fazla müdahale etmemek anlamlarına gelir. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.